Herkese merhabalar Koç burcu arkadaşlarım. Bu videomuzun konusu para olacak. Parayla ilgili bir açılım yapacağız. Ee, parayı elde edebileceğimiz, bereketi elde edebileceğimiz alanları, parayla ilgili yaşadığımız sıkıntıların altındaki sebepleri, kendi gölge özelliklerimizi, yine parayı parayla ilgili e, ha, hangi enerjileri aktif etmemiz gerektiğini, yine eğer bir blokaj varsa bunlarla ilgili enerjiyi nasıl açığa çıkarmamız gerektiği ile ilgili bir video yapacağız. Umarım faydalı olur. Umarım parayla ve bereketle ilgili bir sıkıntınız varsa bunu şifalandırır diyelim. Zamansız bir açılımdır Koç burcu arkadaşlarım. Ne zaman denk gelirseniz enerji o zaman aktif olacak diyebilirim. Peki. Hemen başlayalım. Fazla uzatmayalım. Bakalım Koç burcu arkadaşlarıma sorular sorarak ilerleyeceğim. Koç burcu arkadaşlarım, ilk sorumuzla başlayalım. Para ve bereket Koç burcu arkadaşlarıma hangi alanlardan geliyor ya da gelecek olabilir? Para ve bereket Koç burcu arkadaşlarıma hangi alanlardan geliyor ya da gelecek olabilir? Peki şunu bir yorumlayalım. Peki Koç burcu arkadaşlarım, para ve bereket size e, teknolojiyle ilgili alanlardan geliyor olabilir. Böyle bir durumunuz yoksa şu an bununla e, e, ilgilenebilirsiniz. Yani sosyal medyayla ya da teknolojiyle ilgili bir işiniz varsa elbette doğru yerde olduğunuzu söyleyen bir kart. Eğer teknolojiyle ilgili bir işiniz yoksa işinizi teknoloji alanlarına taşımanızın size daha fazla bereket ve bolluk getireceğini söyleyen bir e, kartımız çıktı. Yine eğer hani okuyan ve e, hayatını ileride bir meslek olarak kendine kazanç getirecek bir meslek olarak düşünen öğrenci arkadaşlarımız varsa e, bu kart size yine belki uzay teknolojileriyle ilgili ya da normal bildiğimiz teknoloji alanları ile ilgili, bilgisayar e, konuları ile ilgili, işte yazılımdır, e, tam e, vakıf değilim, teknolojiyle aram çok iyi değil ama siz e, konuyu biliyorsunuz Koç burcu öğrenci arkadaşlarım. Bu alanları tercih etmeniz sizin bereketinizi ve bolluğunu arttıracak diyebilirim. Yine Koç burcu arkadaşlarıma bir öneri olarak kalabalık ortamlarda e, iş yapmasını, gruplarla çalışmasını, gruplarla çalıştığında yani birden fazla kişiyle ya da arkadaşlarıyla iş yapmasının da kendisine destek vereceğini söyleyebilirim. E, onun dışında Koç burcu arkadaşlarım daha böyle e, mistik konulara ilginiz varsa yine astroloji gibi, işte tarot gibi, daha böyle Kova burcunun e, uzay gibi, astronomi gibi e, ilgi alanlarına giren e, alanlarda ve mesleklerde başarılı olabilirsiniz ve buralardan bolluğunuzu ve bereketinizi arttırabilirsiniz Koç burcu arkadaşlarım.
Yine bir kuruma bağlı bir kurumda çalışırsanız şayet, e, hani böyle çok kendi e, alanınızda değil de bir kurumda, bir kamuda çalıştığınızda da e, ama bu kamuda ya da kurumda çalışıyorsanız da illaki sizin kendi tercih ettiğiniz özgür bir iş alanınız olması gerekiyor. Yine bir kurumu, kuruma bağlı bir yerde özgür bir iş alanında da başarılı olabilirsiniz ve oradan bolluğunuzu ve bereketinizi aktif edebilirsiniz Koç burcu arkadaşlarım. Yine hani böyle sosyal medya araçlarıyla işler yaptığınızda YouTube gibi, Instagram gibi daha farklı e, konularda, teknoloji alanlarında e, kendinize ait ürettiğiniz değerler varsa bunların da ticaretini e, yapabilirsiniz. Bu da bu kart bunu da destekleyebilir Koç burcu arkadaşlarım. Evet, paranın ve bereketin size ulaşacağı alanları genel bir özet şeklinde anlattık. E, ama her şeyden önemlisi Koç burcu arkadaşlarım, sizler zaten bireysel olmak durumundasınız. E, bu hayattaki e, yaşam amacınız budur. Tam da bu minvalde meslek seçiminde gerçekten kendinize has özelliklerinizi ortaya koyacağınız, bağımsız olacağınız, özgür olacağınız ve yine de topluluklara ya da gruplara bir şekilde işinizle hizmet edeceğiniz bir alanda olmanız bu anlamda bereketinizi, paranızı ve bolluğunuzu arttırabilir Koç burcu arkadaşlarım. Özgürlük önemlidir, önemli olacaktır sizin için. Evet. Peki başka ne söyleyebiliriz bu alanlar için? Ee, bilgi aktaran, bilgi e, iletişim alanlarında yine ama bu böyle tek birebir değil de daha kurumsal bir ortamda e, iletişimle ilgili işlerde de başarılı olabilirsiniz diyebilirim ben. Ama burada iletişim derken aslında bir iletişimden bahsetmiyorum. Yani bilgiyi aktarmakla ilgili, bilgi vermekle ilgili işiniz varsa evet bu konularda ve bu alanlarda da bereketiniz ve bolluğunuz artabilir. Evet, peki. Şimdi ikinci sorumuza gelelim. O alanları saydık. Kurumlarda, arkadaşlarla, gruplarla çalışmalarınızda, teknoloji alanlarında, teknolojiye dair uzay, astronomi gibi alanlarda, e, yine bilgi ve bilgi aktarmakla ilgili e, işlerde e, bolluk ve bereket bulabilirsiniz. Koç burcu arkadaşlarım, özetledik bunları. Şimdi ikinci sorumuza gelelim. Paranın akmasına sebep olan gölge özellikleriniz nedir Koç burcu arkadaşlarım? Şimdi buraya koyduk. Evet, bu alanlar sizi başarılı kılabilir. Ee, ama asıl soru şu ki başarınızı, para kazanmanızı, bolluğunuzu arttırmanızı, bereketi arttırmanıza e, engel olan gölge özellikleriniz, fark etmediğiniz gölge özellikleriniz nelerdir? Hemen bunu da soralım.
Şunu alalım. Peki. Peki Koç burcu arkadaşlarımın bereketini arttırmasına engel olan gölge özellikleri nelermiş? Evet, tamamıyla <laughs> kendinizin, sizin kartınız çıktı. Bereketinizin artmasına engel olan gölge özellikleriniz şu olabilir. Bu kart Koç burcunun kartıdır. Evet, aktiftir, mücadelecidir ama bu kart Koç burcunun en e, alanını koruyan e, bir karttır. Atıl bir karttır. Yani bir konuya e, bir mücadelesi varsa beklemede kalır. Daha çok hmm, yani konumunu ve yerini korumak adına Koç burcu arkadaşlarım gölge özellikleriniz şu olabilir. Yani para kazanmanıza engel olan, bereketi arttırmanıza engel olan gölge özellikleriniz, kendi alanınızı, kendi konumunuzu bir şekilde korumaya dair güçlü bir, e, yani gereksiz diyebileceğimiz güçlü bir tutkunuz olabilir. Fazla korumacı bir e, enerji yayıyor olabilirsiniz. Yani alanınızı fazla koruyor olabilirsiniz. Sanki sürekli hani vermeniz gereken bir mücadele varken daha çok karşıdan size bir tepki bekliyor e, olabilirsiniz. Pozisyonunuzu koruma durumunuz aslında sizin e, bir şekilde para kazanmanıza engel olan gölge özellikleriniz diyebilirim. Bu kart aşırı derecede konumunu korur, pozisyonunu korur. E, bir yerde yani savaşmaktan ziyade oturur bekler. Hani karşıdan bir şey gelirse ancak kendisi hareket edecektir. E, evet, güçlü bir karttır. E, Amazon kadını, Amazon erkeği gibi bir karttır ama bu kişi karar almıştır. Gördüğünüz gibi keskin kararları vardır. E, hazırdır aslında savaşmaya ama bir şekilde sanki korumada kaldığını düşünür. Yani bir şekilde aslında gücünüz, kudretiniz yerinde Koç burcu arkadaşlarım. Ama neyse ne hikmeti ilahiyse sanki böyle sürekli benim konumumu korumam lazım. Benim işte statümü korumam lazım. Benim bir şekilde pozisyonumu korumam lazım. Pozisyon nedir? Yani işte evliyseniz evliliğinize dair ya da toplum önündeki duruşunuz. Yani toplumda bir şekilde anılıyorsunuz ama e, yapacağınız iş e, anıldığınız e, o ismi farklı bir yere çekecek endişesiyle sabit kalıyor. Sanki pozisyonunu koruyor durumunda kalabilirsiniz. Atıl bir karttır. E, gölge özellikleriniz böyle alanlarda çok daha bereketli bir şekilde hareket edebilecekken, kazançlarınızı arttırabilecekken, bu yeti ve e, cesaret sizde varken oturduğunuz yerde oturup sadece pozisyonunuzu koruma durumunda kalmanız e, bereketi ve kazancı size gelmesine engel oluyor diyebilirim ben Koç burcu arkadaşlarım.
Yani önünüzde yetenekleriniz, gücünüz varken sadece koruma pozisyonunda kalmak, hareketsiz kalmak. E, bakın bu durum, e, bu karttaki kişi o kadar pozisyonunu koruyordur ki yani daha yeni yerler e, alabilecekken, yeni topraklar e, alabilecekken öyle bir noktada kalır ki bir zaman sonra karşıdaki diyelim ki e, enerjiler onun topraklarını istila edebilir. Yani pozisyonumu koruyorum derken elin, elinizdeki pozisyondan, statüden ve toplumdan bile bir şekilde e, olabilirsiniz. Gücünüzden bile düşebilirsiniz. Bu kartın karanlık tarafıdır. O yüzden e, yeteri kadar kararlar alındıysa, yeteri kadar doğru bir muhakeme yapıldıysa e, artık e, bir şekilde e, pozisyonunuzu e, korumaktan çıkıp karanlık tarafıyla e, mücadeleye başlayabilirsiniz. Ama bir kısmınız için bu kart şöyle bir etki de e, yapacaktır. Bu kartın karanlık tarafı çok fazla hani taktik belirlemeden e, savaş, sonuçta bir Koç burcu kartıdır, mücadele kartıdır, bireysellik kartıdır, savaş kartıdır. Yani iş ve para kalan, para alanlarınızda bereketinizi arttırmak adına yapacağınız işlerde yani de belli bir muhakeme yapmadan, taktikler belirlemeden, neyi nasıl yapacağınızı öngörmeden, belli kararlar almadan hemen e, saldırı pozisyonuna geçmek durumunda da olabilirsiniz. Bir kısmınız bu kart bunun e, yanlış bir kullanımıdır. E, bu şekilde yaparsanız sürekli iki şey verir size. Çok mu atıl kalıyorsunuz yoksa çok mu düşüncesiz, fütursuzca hareketler yapıyorsunuz? Çok atıl kalıyorsanız e, pozisyonunuzu çok koruma derdindeysiniz. Bu, bu sizin yani pozisyonunuz, kariyeriniz olabilir, statünüz olabilir, toplum önündeki duruşunuz olabilir, evliliğiniz olabilir. Burada çok fazla pozisyonumu koruyayım, konumumu koruyayım derdinde kalırsanız bu kartın karanlık tarafıyla elinizdekinden bile olabilirsiniz. Yani pozisyonunuzdan, statünüzden bile olabilirsiniz. Yine bu kartın diğer bir karanlık kart anlamı aslında bir kısmınız için böyle çalışacak. Ama diğer kısmınız için aşırı derecede e, düşüncesizce, fütursuzca, e, daha bir taktik belirlemeden bir işe girişiyorsanız e, bu burada bu kart da aslında sizin taktikler belirlemenizi, topraklarınızı, yerinizi, statünüzü korumanızın daha doğru olduğunu söyler. Böyle gölge özellikleriniz olabilir. E, Koç burcu arkadaşlarım. Tekrar edelim. Gölge özellikleriniz neymiş? Birincisi, e, bir kısmınız aşırı derecede atıl kalıyor olabilir. Sürekli statünü, korumunu koruma derdindeyken elindeki statüden de konumdan da olabilir. Diğer kısmı ise e, bir mücadeleye girecekken doğru düzgün hani dokuz ölçüp bir biçmek vardır ya.
dokuz ölçüp bir biçmeden direkt fütursuzca e, işlere atılabilir ve bu da onun kaybına sebep olabilir. E, Koç burcu arkadaşlarım, yine karanlık özelliklerinizin içinde fazla asabiyet olabilir. E, fazla e, bireysel, kendi yerimde, kendi makamımda, kendi pozisyonumda bireysel takılayım derdinde olabilirsiniz. Halbuki bu kart bakın bereket nereden geliyormuş size? E, bireysel alanlardan değil, daha grupla, daha kalabalıkla, daha kurumsal alanlarda, daha böyle birlikte olduğunuz e, arkadaş ortamlarıyla birlikte hareket etmekten, e, hareket etmekte size bereket var. Ama böyle çok bireysel kalırsanız, ben durumumu koruyayım, tek başıma olayım, pozisyonumu koruyayım noktasında durursanız bunun karanlık tarafıdır. Böyle gölge özellikleriniz olabilir. Koç burcu arkadaşlarım, buna dikkat etmeniz gerekiyor olabilir. Peki gölge özellikleriniz buymuş. Asabiyet olabilir. E, fazla bireysel takılıyor olabilirsiniz. E, sadece benim makamım, benim konumum, benim statüm diyor olabilirsiniz. Onu koruyor, fazla onu korumacı bir e, şekle sokuyor olabilirsiniz. Yine bir kısmınızda düşünmeden, fütursuzca, e, dokuz ölçüp bir biçmeden, yapacağı işlerle ilgili belli bir öngörü edinmeden hemen böyle e, atağa geçmekle ilgili sıkıntılarınız olabilir. Peki diğer sorumuz ne olsun? Şundan alalım. Peki Koç burcu arkadaşlarım, bereket ve bolluk ve bereket için bir blokaj varsa bu blokajı açmak için hangi gezegenin enerjisine bürünseniz sizin için faydalı olur? Eğer bir blokaj, bir engel varsa, bir karmik durum varsa. Bakalım. Uranüs dedi. Bakın gerçekten burada da bir Uranüsyen kart çıktı Koç burcu arkadaşlarım. Burada da bir Uranüs çıktı. Şimdi bu size ne söyler? Bir engeliniz, bir blokajı, blokajınız varsa nasıl bir tutum içine girmelisiniz? Bir kere marjinal olmalısınız Koç burcu arkadaşlarım. Yani bakın belki de işte içinde bulunduğunuz toplumlar, topluluklar bir şekilde e, statünüzü, pozisyonunuzu koruma derdine sokuyor sizi. Bunu artık çok düşünmemelisiniz. Bir şekilde birincisi marjinal olmalısınız. E, ikincisi teknolojiyi hayatınıza dahil etmelisiniz. İş, iş konularınıza, e, para kazanç alanlarınıza teknolojiyi dahil etmelisiniz. Yine e, belki e, bereketinizi arttırmak adına e, işte belli gruplarla çalışmanız da doğru olabilir. Yine e, biraz hızlı hareket etmenin de doğru olabilir. Ben sanıyorum ki bu konu şöyle, buradaki kişi demek ki fazla atıl kalmış olabilir. Fazla pozisyonunu koruyor olmuş olabilir. Fazla atıl kalmadan, pozisyonunuzu çok korumadan hızlı ve ani bir şekilde e, gruplarla, kalabalık yerlerde, dijital ortamlarda, bir kurumda e, işinizi devam edebilirsiniz. Orada bereketiniz, bolluğunuz orada çünkü. Orada kazançlarınızı arttıracaksınız diyor. Böyle bireysel takılmanızın e, size çok da sanki faydası yok gibi Koç burcu arkadaşlarım.
En azından benim kolektifimde, beni izleyenlerin enerjisinde böyle bir şey var. Ve dediğim gibi daha marjinal, belki sizin kendi özelinize, daha kendi marjinal yönlerinizi keşfetmeniz gereken bir durum da olabilir bu blokajı açmak için. Hani özel farklı durumlarınız vardır, kişilik özellikleriniz vardır ama işte içinde bulunduğunuz topluma göre çok uyduramıyorsunuz. Bu, bu, bu konuda böyle olmamalısınız. Kendinize has özelliklerinizi, marjinal e, kişilik özelliklerinizi ortaya koymalısınız. Belki bunun teknoloji alanlarında, e, teknolojiyi ez cümle hayatınıza dahil etmelisiniz Koç burcu arkadaşlarım ve belli ki kalabalık birden fazla kişilerle hareket etmeniz, bir grup içinde hareket etmeniz size faydalı olabilir. Peki, son sorumuzu da soralım. Enerjiyi açmak için, bolluk ve bereket enerjisini açmak için, biliyorsunuz Koç burcu arkadaşlarım, hayattaki her şey enerjidir. Ve evren boşlukları sevmez diye çok klişe bir sözümüz vardır ve e, bu sözün hakkını vermek gerekir, doğrudur zira. Neden boşlukları sevmez? Eğer siz kendinize bir şey gelmesini istiyorsanız, pozitif güzel bir enerjinin akmasını istiyorsanız, bir bolluğun size akmasını istiyorsanız illaki sizden de bir enerjinin açığa çıkması gerekiyor. Şimdi biz bu açığa çıkan enerjinin ne olduğunu, hani belki bir enerji olarak, belki bir sadaka, artık düşünce tarzınız neyse bir yardım, destek de diyebilirsiniz buna. Sizden nasıl bir enerji açığa çıkmalı ki bu e, bloke edilmiş durumu ya da parayla ilgili bir sıkıntı varsa bunu açalım. Peki kimlere ve kimlere ne şekilde bir sadaka vermeniz gerekebilir ya da bir enerji sizden çıkartmanız gerekebilir? Böyle de bir soru soralım. Para ve bereketle ilgili, bollukla ilgili bir sıkıntınız varsa Koç burcu arkadaşlarım kimlere e, kendinden bir enerji vermeli ya da bir sadaka vermeli? Bunu nasıl değerlendiriyorsanız. Peki şunu da alalım. Evet, bakın ilişkiler kısmında, ilişkilerde Kova burcunun terazi dekanı çıktı. Şimdi kimlere vermeniz, bir enerji vermeniz gerekiyor? Bir kere birebir iletişimde olduğunuz insanlar olabilir bu Koç burcu arkadaşlarım. Ama bu insanlar sanki belli bir gruba dair, belli bir e, bu gruplar e, eş akrabaları olabilir. Yani eşinizin akraba, eş evliyseniz e, karınızın ya da kocanızın akrabalarına varsa oralarda ihtiyacı olan kişiler, onlara sizlerden bir destek enerji çıkartmalısınız. Yani artık hani adını ne koyuyorsanız, sadaka diyorsanız sadaka çıkartın. Ee, yok ben hediye gibi bir şey vermek istiyorum diyorsanız da evet, hediye gibi bir şey de verebilirsiniz. Ama kimlere verebilirsiniz? Ya birebir iletişimde olduğunuz insanlar bunlar. Yani eş, ortak, sevgili olabilir.
Diğeri eşinizin akrabalarından bahsediyor olabilirim ama çünkü bir grup, bir kalabalık kişiden bahsediyor olabilirim. Yine kurumlarla bağlantılı bir otorite figürleriniz varsa onlara bir hediye gibi bu enerjiyi aktif edebilirsiniz. Ee, onun dışında dediğimiz gibi evet sevgiliniz olabilir, varsa flörtünüz olabilir, kocanız olabilir, karınız olabilir. Değilse onların e, bağlı olduğu akrabaları olabilir. E, ya da bir kurum varsa çalıştığınız e, oradaki otorite figürlerinize e, hediyeler verebilirsiniz. Hatta bir uyarı daha, yaşlı olan bir otorite figürüne de verebilirsiniz. Yani eşinizin akrabaları, hani kayınvalideniz olabilir, kayınbabanız olabilir. Ee, ya da bir kurumdaysa sizden daha büyük iş arkadaşlarınız olabilir. Yaşı sizden daha büyük kişilere e, hediyeler ya da sadaka niyetine, hani durumu çok e, olumsuz gibi ise sadaka o niyetiyle verebilirsiniz. Durumu hali vakti yerindeyse bile ona niyetinizden, kalbinizden bir enerji çıkartın ve bu e, blokajı açmaya niyet edin Koç burcu arkadaşlarım. Evet, umarım faydalı olmuştur. Kısa bir açılım yapmak istedim. Parayla ilgili sıkıntılarımız neymiş, ne olabilir ve nerelerden bize bereket daha hızlı akabilir diye bir açılım yapmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Peki bir son olarak bir nasihat kartı da seçelim. Bolluk ve bereketi arttırmak adına bir nasihat kartı seçelim. Ondan sonra Koç burcu arkadaşlarımın videosunu kapatalım. Umarım faydalı olmuştur. Bir sıkıntınız varsa parayla ve bereketle ilgili umarım buna şifa olmuştur Koç burcu arkadaşlarım. Diyor ki keskin sirke küpüne zarar. Bakın gölge özelliklerinizde ne dedik? Belki asabiyet olabilirdi. Fazla bireysellik olabilirdi. Fazla böyle fütursuz çıkışlar olabilirdi Koç burcu arkadaşlarım. O yüzden dedik size özellikle bakın burada da bir ilişkiler var. Burada da böyle zaten kova daha kolektif alanlarla ilgili. Kolektif alanlarda birden fazla oldu, kişinin olduğu yerlerde bunlar akrabalarınız da olabilir. Dijital ortamlar sanki daha fazla gibi algıladım ben Koç burcu arkadaşlarım. Buralarda lütfen iç denetiminizi yapın. Bu ya bunu yapmadığınız takdirde bu bir gölge özellik olarak e, aktif olacak ve bereketinizi ve paranın akışını engelleyecektir size. Böyle bir e, nasihatımız da geldi. Evet Koç burcu arkadaşlarım, kendinize çok çok iyi bakın. Umarım e, pa, bol bol paraların aktığı, bol bol bereketin aktığı e, yıllarınız, günleriniz, aylarınız olsun önünüzde. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, pozitif görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın ve beğenilerinizi de eksik etmeyin.